Fat boy, shot shield, rock the J.
Önünüzdeyim. E, adam üç katlı
Bir adam
Sağım var.
üç katlı ev var ya, oradan öne atladı, haberiniz olsun.
Atı buldum. Yes.
Hmm.
Tamam. Abi kanal boyuna doğru geçiyorum. Arkadakiler bot sanırım.
Evet evet, biraz bot dolu orası.
Robot ol.
Evet, tamam bot dolu.
Oo, bunlar biraz değişik bir tarafa çok kasıyor.
Barış önünde adam var.
Gördüm gördüm gördüm. Bir tane adam vardı.
Önünde adam var şurada. Evet.
Barış abi gel gel. Kanala oynayalım Barış abi gel.
Okey.
Yok, burada yok.
Bu kanal balkon tarafı dolu abi. Gel burayı temizleyelim. Oradan önde buluşuruz onlarla.
Bir pencere bakıyor.
Buraya bakıyorum, kontrol ediyorum. Bir aldım birisinden.
Pencerede.
Ee, duyuyorum sesi önümde.
Evet.
Atlıyor. Atlıyor abi. Yattı yere. Grenade'im var.
Molotof attım, molotof attım.
Grenade'im var. Bomba bende. Bomba bende. Bomba bende.
Attım ben molotof oraya. Yanıyor.
Ben de attım.
Ya.
Patlayacak, patlayacak, patlayacak. Bum.
Atla. Ay kapıdan içeri gidiyor.
Hadi be. Ha, içeri girdi, içeri. İçeri girdi, kapıyı kapattı. Çok iyi, kapıyı kırdı.
Orada bir
Güzel. Bir bombam daha var. Bayılabilir.
Çatı çatı çatı. Bir canı var.
basacak mıyız?
Bir canı var.
Girdim, girdim, girdim. Barış abi.
Hayır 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 hayır. Yandan bir adam daha girdi.
Girdim.
Girme girme. Geri çık, geri çık, geri bas, geri bas bir.
Dışarıda, dışarıda, dışarıda. Barış abi dışarıda.
Nerede geldi, ben onu aldım. Aldım onu. Bir adam daha bakıyor bana yandan.
Uzak çatı vuruyor.
Geldim ya, yanına geldim senin ya.
Basalım mı buna ya?
Abi dışarıda, Barış abi dışarıda.
Bas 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 bas.
Dur seni bloklamayayım.
İkinci kattan oynayacağım. Burada, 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 burada. Bayıldı, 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 bayıldı.
Vurun da öyle getir bize.
Tamam tutun abi.
Ben tuttum ben tuttum.
Ben farklı bir yerdeyim abi. Grenade'e düşmeyelim.
Ben tuttum.
Ses var.
Evet. Bir grenade
Şunda şunda.
Evet.
gördüm, gördüm. Arkadan, arkadan ikili geliyor. Bak arkadan ikili geliyor.
İk, ikisi de baygın, ikisi de baygın. Evde baygın, orada baygın. Şu evden atladı iki kişi. İki kişi orada.
Evet, evet, evet. O diğerini sen al.
Burada.
Ben geliyorum.
Üç baygın, son bir.
Güzel. üç, dört, dört.
O da mı orada?
Canı çok az be onun.
Kulübe içi. Aynen aynen.
Canı çok az kanka. Onu oynayalım.
Oynadım. Ha, şurada açıkta adam var, gördüm.
Ben de oynuyorum.
Kulübe içi.
Soldan.
Şurada bir adam var da.
Kaldırıyor beyler.
Barış abi gelsene.
Neyse başla.
Barış abi dört.
All dead, all dead burası.
Öldü. Barış abi.
Hangisi?
Beni
Pikliyorum, pikliyorum. Geç, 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 geç.
Ön evim. Ön evim. Duyuyorum. Bu ev. Atladı arkasından.
Bir enerji basacağım. Enerji basacağım.
Tamam tamam tamam, bu takılıyor.
Şu evin duvarında bir yerinde.
Ben o, o adam o adam var ya. Deli edeceğim o adamı şimdi tutunca. Bekle.
Sana bir şey söyleyeyim mi abi? O hala aynı yerde olabilir ya.
Yo yo burada burada burada. Duyuyorum ben.
Ya ya.
Bu evin bir yerinde. Arkasında bir yer.
Değiştirdi mi? Okey.
Aynen.
Dur ona bir bomba atalım ya.
Arka duvar ya da yakın duvar bir yer olabilir. Sağa doğru gitti.
Ya tek uzak olmayın çünkü düşürürse bitirmeye oynayacak.
Arkasında, evin arkasında biri.
Evet evet. En arkasında sıfırladım abi ben. Sıfırladım.
Toprak alıyorum.
Bomba atacağım.
Sıfırladım. Sıfırladım. Tam böyle arkasında aldım
Ha,
Bu evin arkası. Bu
sesi.
şurada şurada şurada.
evin arkası.
Sağdan soldan oynayacak.
Ge- geçti.
Hop hop hop.
Abi uzuyla döndü bayılttı beni.
Oynadım.
Mavinin arkasında canı biraz az.
Bakıyorum.
Geliyor. Geliyor.
Gelemezse kaldırabilirsin. Ben tutuyorum burada.
Ben araya girdim. Ben araya girdim. İçeri gireyim abi.
Barış. Barış abi oynama bence.
Gel gel içeri gel.
Girdim. Girdim.
Şu evin üst katında. Şu evin üst katında.
Gel kanka.
Bekle Barış abi. Ben buradan arkalıyorum.
Bu adam çok canlı sıkıyor.
Burada abi.
Bekle. Barış bitirmeyi oynayacak o, haberin olsun.
Evet.
Evet evet bitirmeyi oynuyor Barış abi.
Evet evet evet. Dörtlü rushlasak ne yapabilir ki?
Hiçbir şey yapamaz.
Bir şey yapamaz.
Devam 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 geldim.
Hep beraber gel.
Geldim geldim.
Sen önce ben vuracağım abi onu. üç vurdum Uzi ile. Arka oda.
Atlayacak Barış abi atlayacak Barış abi atlayacak o.
Gel abi, giriyorum.
Barış abi.
Atlamadı, arkada. Arkada arkada.
Adamsınız. Güzel. Güzel. Ee, bak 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 havuz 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 havuz.
Rahat. Bak bak gördüm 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 gördüm.
A F K sanırım. Yo hareket etti.
Yo yo değil değil. Orada da var.
Oh.
E, school da dolu, school da dolu, bahçe de dolu abi soldan gir, soldan gir.
Evet. Duvar dibi alalım da.
Orayı çok rahat keserler. Abi havuzun içi dolu.
Bu düştü, bu düştü.
Tamam gel.
Tamam okey.
Gel gel gel.
Barış abi.
Üstünüzde düştü abi.
Nakım ben.
Üste düştü.
Gel benimle.
Ben
Barış abi.
Üste, üste düştü.
Barış abi geliyor. Arka okul atladı. Oo, oo çok vurdu bana, bana çok vurdu.
Bir canım var.
Barış abi içeri girecek.
Bakacağım.
Biliyor bana çok vurduğunu.
Geliyor. Tamam ben, ben onu tutacağım.
Tamam. Nerede oldu? İçeriden arkadan falan geliyor.
Ay Bulut. Hile mi lan bu? Beni bitirmeye oynayabilir.
Bilmiyorum.
Benimle gel.
Kaskımı kırdı. Atlayın abi. Altta odada. Beni bitirmeye oynuyor. Beni bitirmeye oynuyor. Beni tutabilir mi biri? Ölüyorum. Bombaya dikkat abi burada. Bomba yeriz.
Abi git git git.
Kafasına bayağı yedi. Kırmızı kafasına yedi.
Barış abi uzaklaş buradan. Bomba gelebilir. Barış abi.
kaskım yok ya.
Yok yok atamaz atamaz. Bayağı yedi kırmızı.
Adam hileydi ha. Arkası geldi. Arka geldi. Arka geldi.
Kaskı alacağım abi.
Diğer ucu geldi buranın.
İçeriye girelim mi ya?
Girelim girelim.
İçeriye girdim beyler ben.
Abi ben ufaktan.
Yusuf arabayı al o zaman.
Patlatabilirler Bulut bizi. Adam bize girecek.
Bak böyle bir şey olmaz ya.
Geçtim geçtim geçtim. Pembedeyim ben.
Dur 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 dur. Bombayı düşürdü.
Oo.
Tamam. O oynamaya, oynamaya çalışırsa ben buradayım.
Tamam tamam, safe safe safe.
Ben buradayım.
Hiç yok.
Bir baygın. Tamam ben sizi rahatlatıyorum abi.
Bir daha var orada.
Yusuf basayım.
İki baygın.
Basayım şuna ben.
Güzel.
Yusuf go.
Bir grenade'im var. Attım grenade'i. Bir tane daha atıyorum.
Biz arabada.
D P L oynuyor. Size D P L oynuyor.
Öldü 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 öldü.
Dur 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 duvar öldü mü?
Tamam okey. Okey temiz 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 temiz.
Tamam.
Kim bize mi attı?
Bize mi attı? Bize mi attı o? Araba.
Geldi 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 geldi. Baygın aldım onu.
Bir kaldı.
Yat aşağı yat. Lobi lobi bir.
Bir tane var.
Bir daha var. İçeri girdi tokin içinde, tokin içinde.
Bakıyorum. Devam et devam et. Ben kesiyorum.
Girdim girdim.
Devam et devam et devam et.
Bence de. Dikkat et
Üst kat üst
Sakin ol.
abi, iyi bakıyor.
kat üst kat üst kat. Üst kat.
Çatıya çıkabilir.
Bekledim sizi bir tık. Hangi kat bilmiyorum.
Bomba bomba kanka bomba bomba bomba.
Ben attım, ben attım diğerine.
Burada değil, burada değil. Bir üst katım, bir üst katım.
Tepede beyler üçümüz üçümüz kullanalım, üçümüz kullanalım.
Çatı ya. Bloklayabiliriz ama. Ben direkt koşuyorum abi.
Gel çıkıyorum en önden. Gel ya.
Tamam.
Okey temiz.
Araba.
Bir yine araba yine araba. Bir squad daha geldi.
Duydum, soldan gidiyor. Durdu.
Durdular, durdular beyler, durdular.
Devam ediyor.
Evin arkası.
Benim burada...
Birinin canı on ya. Birinin canı on.
Bir dakika abi, ben çok pis arkaladım gibi.
Dikkat edin, dikkat edin. Beraber oynayalım yine.
Bir baygın bir baygın.
Tamam.
Beyler bir baygın hem de dışarıda. Onu almak için bayağı bir uğraşırlar. Redlabel o önündeki token'in önünde.
Biliyorum biliyorum biliyorum.
Şöyle bir öndeki Toki'ye geçtim.
Tamam. Ben de dışarıdan oynamayı tercih ettim.
Bitirdim ben onu ya.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Bir arkadaşı var yanında ama göremedim.
Tamam bekle abi. Bekle.
Dışarıdan oynuyorum.
İçinde içinde bu Toki'nin içinde.
İç evin içinde. Evet evet içinde. Bir bekle, bana kesin yer belirle.
Olduğum Toki'de.
Bir info ver bana.
Bir daha baydım.
Nereye baydın kanka?
Ara, araba içiydi, araba içiydi.
Arabaya.
Af çatıya çıktı.
Çatı mı? Çatı bende, çatı bende.
Canı az, canı az.
Bum. Bum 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 bum.
Bir canı var, şarjörüm bitti.
Bum.
Çok iyi, çok iyi.
Bum bum.
Adam mermim bitti var ya, yattı köşeye.
<laughs>
Zavallım ya. Afktı la birileri. Arabada bekliyordu.
Bu, bu herhalde.
Bayağı iyiydi bu arada bomba.
Bu ev kesin dolu ya pembe.
Ee, sağ bir squad vardı. Onlarda araba var mıdır acaba? Araba yoksa çünkü şu tepeden gelebilirler.
Var, vardı. Vardı onlar da arabaya tepelerde.
Var mıydı? Okey. Aslında benim şu drop'u çok iyi almam lazımdı da.
Hmm. Ya saat araba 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 patla patla.
Basıyorum.
Bak bak geliyor geliyor. Devam devam devam. Devam. Mantar. Mantar al mantar mantar. Çok iyi. Bir tane kaldı.
Soldan mermi yedim.
Hadi be. Öldü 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 öldü
Soldan mermi yedim.
Ee,
öldü.
Evden yedim.
mükemmel.
Evden yedim. H S yedim.
Bir squad gitti. Okey. Evden yedin.
Görüyorum evden bana bakıyor da. Gel buraya.
Pembe ikinci kat mı?
Evet evet sol cam. Tam şu cam.
Hadi be, bayılttı beni.
Tamam aldım. Ben
Bana bakıyormuş ya.
Sakin sakin.
ben kaskı bıraktım. Bir canı var kaskın.
Haritaya bakıyorum. Safe avantajı bir tık onlarda. Değil.
Evet.
Yok sizde sizde sizde. Yok sizin alan daha geniş. Tamam sizde. Sağa kapatacak. Olur.
Kaskımın bir canı var abi. İki değil bir.
Be, bende kask dört, zırh altmış yedi.
Pencere bakıyor değil mi?
Bakın şu konteynerlerin üstüne.
Yok abi ya.
Nerede?
Ee, pembe ikinci kat. Pembe ikinci kat sağ cam. Sağ cam. İki tane adam var orada. Oo, A V var.
A V M var orada.
Oo. Biri A V, biri M yirmi dört atıyor. Onların loot'u sağlam.
Bir kaskı var ama birinin ya. Ay senin vuracağın kara. Bana mini kar gibi kullandırmayın ya. Tamam.
Alan çok önemli şu an ya. Sıçtık beyler.
Oy onlarda. Gireriz ya onlara.
Dedim.
Orada konteyner var.
Ortadaydı onlar da.
Ben,
Arabayı kullanacağız ya. Başka
Abi e, yapacağımız tek şey bence arabayla kafa ya. Alırız gibi.
ben bir şöyle açıldım bir bakıyorum.
arabaya gidelim.
Ne diyorsunuz? Araba kafa.
Ben alandayım. Burada, burada iyi ama. Buraya kadar çekebilirsiniz bence arabayı.
Hüseyin oradan sonrası sıkıntı kanka.
Oradan, oradan sonra sıkıntı A V var adamlarda. Direkt benim yelek kask hiçbir şey yok.
Tamam. Siz arabayla kapatın, ben gel girdim.
Sen tamam.
Tamam.
İyi hadi o zaman. Diyeyim.
Hadi bakalım.
Bekleyin.
Yani duvar dibine alsam bile yeter ya.
Dikkat abi. Aynen konteyner alın ya.
Dua tarayacaklar.
Sarı konteyner alın.
A V denedi. Tamam, sıkıntı yok.
Tamam. Duvar dibine al, çökelim duvar dibine.
Kankam direkt içeri girelim. Yılan da olabilir. Sadece bunlar yok.
Karşı ev dolu.
Sadece bunlar yok.
Karşı ev dolu. Tamam.
Girdim. İçerideyim.
Pencere bakıyor. Alihan. İki tane.
Ben de pencere.
Tamam.
Hop.
Ben drop'u bir deneyeceğim. Drop'u bir deneyeceğim. Çok lazım.
Drop bende. Drop bende aldım.
Yok, diğer, diğer drop'ta.
Pencere açıldı.
Tamam.
Vurmam lazım bu A V ile.
Bomba deniyor. Grenade, grenade.
Yanımda yatan var ya. Alihan önüne dikkat et. Arkana bir baksana.
Nere? Nere?
Arka, arkan arkan yan.
Bakıyorum. Bakıyorum.
Tamam adam değilmiş pardon.
Hacım.
Brot sen dikkat et, yatan var orada.
Duvar dibini tutuyorlar. Ev, evin duvar dibini tutuyorlar. Grup haberiniz olsun.
Evet evet evet.
E, şimdi biz dördüz, şey üçüz, karşısı dört desek yedi.
Ben bir tane vurdum. Burada arkada yatıyorlar hepsi. İki kişi.
Bir tanesi bana bakıyor.
İki baydım abi şurada. Bir daha var orada. Yapma onu bana ya işte.
Abi çok iyi bomba attım be. Çok iyi bomba attım.
Oo, bu nasıl tutuyor lan beni?
Abi benim canım bir. Çok iyi. Şey ya bu arkada bir tane daha var gördüm. Tamam arka bitti, tek orası kaldı.
Abi bombaya bir daha bayılttım. Bombaya bir daha bayılttım. Ben bir rush atıyorum.
Geldim geldim. İki baydı.
Allah'a emanet.
Gel abi girelim ya. Biri baygın olması lazım.
Temiz. Ev temiz.
Hele.
Ev temiz.
Hele hele. Dışarıda dışarıda.
Evin dışı var. Evin dışı var. Rushlıyorum. Rushlıyorum. O da temiz.
Çok iyi.
Bu cevap çok iyi.
Oh, dörtte dört be.
Çok iyi be.
Güzel.
G G.
G G V P easy.
Benim, benim.